Peki biz aşı olma konusunda tereddüdü olan bir yakınımızla nasıl konuşabiliriz ya da nasıl yaklaşmamız gerekir? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Yani aşı, aşı konusundaki tereddütlerin birbirinden çok farklı e, sebepleri var. E, bunu biliyoruz. O yüzden hani herkes için geçerli bir reçete çok mümkün değil. Yani bazen e, aşı konusunda bir ilgisizlik, aşının kendisiyle ilişkili olduğuna dair bir fikre sahip olmamak, yani aşıyı öncelememe, hastalığı öncelememe gibi bir tablo söz konusu olabilir. Bu durumda bazen buna sebep olan şeyin ne olduğuna göre değişebilir. Bazen bilgi vermek işe yarar gibi görünüyor. Bazen hastalıkla aşıyla ilgili bilgilendirmek işe yarar gibi görünüyor. Ama şu değil, iki kişi karşılıklı aşı konusunda kaygıları olan bir kişiyle konuşuyorken biz karşımızdakinin kaygısını karşımızdakinin tereddüt etmesine sebep olan şeyleri küçümseyerek ya da onları görmezden gelerek ötesine geçmemiz mümkün değil. Bu söylediğim Hekim ve hasta ilişkisi içinde geçerli. Bir arkadaşımızla konuşuyorken de geçerli olan bir şey. Karşımızdakinin aşıyla ilgili bir tereddütü varsa bu tereddütün neyle ilgili olduğunu anlamamız gerekiyor, anlamaya çalışmamız gerekiyor. Sıklıkla insanların kendi veya sevdikleri veya toplumun geneliyle ilişkinin endişe etmelerine sebep olan, buna zemin olan bir iyi yönleri var. Bu nedenle tereddüt ediyorlar. Yani insanların tereddüt etmesi içsel bir kötülükle ilgili değil. O zaman bunu anladığımızı, bu kaygıyı, bu endişeyi anlayabildiğimizi, bunun anlaşılır olduğunu paylaşmamız gerekiyor öncelikle. Sonra aslına bakarsanız ikili ilişkilerde bir insanı aşı olmaya en çok yöneltecek olan şey benim ne yaptığımdır. Özellikle sosyal ağlar, sosyal destek sistemleri içerisinde, insanların sağlıkla ilgili hangi davranışı sergiledikleri de en az virüs kadar bulaşabiliyor. Yani sigara içen bir insansanız bir arkadaşınız sigarayı bırakmaya çalıştığında sizin de bırakırsanız gelir. Ya da arabaya bindiğinizde yanınızdaki koltukta oturan kişi emniyet kemerini takıyorsa siz de takmaya yeltenirsiniz. Buna benzer bir şekilde böyle bir tereddütle ilişkili yapılabilecek en iyi şey model olmak. Yani sizin aşıyla ilgili deneyiminizi anlatmanız, bunu yaygınlaştırmanız bazen tereddütü olan kişiye iyi gelir. Özellikle sağlık çalışanlarının kendi deneyimlerini paylaşması çok önemli, bunu biliyoruz. O yüzden aşıyla ilgili tereddütü olan bir hastayla veya hasta yakınıyla konuşuyor olduğunda sağlık çalışanlarının kendi deneyimlerini, kendi aşı tecrübelerini anlatmaları önemli. Bu nedenle aşılandıklarında insanların fotoğraflar çektirip sosyal medyada çokça paylaştıklarını biliyoruz aslında. Burada gösteri değil yapılmaya çalışılan şey, bakın ben aşı oluyorum. Biraz önce psikiyatristiniz aşı olmayı öneriyor dedim. Psikiyatristiniz aşı oluyor çünkü. Olabildiğince erken dönemde, olabildiğince e, bilimsel önerilere uygun şekilde aşı oluyoruz biz de. Bunun sonrasında da aslında aşıyla ve hastalıkla ilişkili çok fazla safsatanın e, yayıldığını, yaygınlaştığını biliyoruz ve bunların tereddütle mutlaka ilgisi var. Ama şunu yapmak doğru değil. Aşı ile ilgili tereddütü olan kişiyi sanki aşı karşıtıymışçasına kendisini savunmaya ya da fikirlerini savunmaya edecek şekilde kutuplaşmaya gerek yok. Ama güncel bilgiyi, sizin sahibi olduğunuz güncel bilgiyi karşınızdaki kişiye aktarmamız gerekiyor. Onun yanlış bildiğini düşündüğünüz şeyle ilgili bir karşılıklı münakaşaya girmeden bildiğinizi aktarmamız gerekiyor. Örneğin benim biraz önce söylediğim şey. Yani ruhsal bozukluğu olanlarda hastalığın daha ağır seyrettiğini biliyoruz. Ya da işte örneğin hastalıkla ilişkili hasta olurum ve hastalığın kendisi bağışıklığa sebep olur. Bu birçok aşı karşıtının, aşıyla ilgili tereddüt duyanın söylediği bir şey. Hastalığın kendisinin sağlayacağı bağışıklığı, aşının sağlayacağı bağışıklığa tercih etmek. E, bunun doğru olmadığını biliyoruz. Hastalık evet bir bağışıklık sağlıyor ama bir bedelle sağlıyor bunu. Ve herkesin hastalığı aynı hafiflikle atlatmadığını, özellikle ruhsal bozukluğu ya da bedensel hastalıkları olanlarda ağır seyredebildiğini biliyoruz. O zaman bu göze alınabilir bir risk gibi görünmüyor. Dahası hastalığı bugün yaşadığımızda uzun dönemde nasıl etkileri olacağını bilmiyoruz insanların aşıyla ilgili tereddütleriyle ilgili konuşurken en çok aşının uzun dönemli etkileri konusundaki şüphelerden bahsediliyorsa oturup bunu tartışmak yerine şunu söylemek, bugün bunu biliyoruz artık, uzamış COVID diye bir şey var. Ve bir insan bugün COVID geçiriyorsa ve çok ağır geçirmese dahi bir takım belirtilerin, bir takım değişikliklerin bedensel ve ruhsal uzun vadede devam edebildiğini biliyor. O zaman bu bilgiyi paylaşmak örneğin işe yarayabilir oturup başka bir yanlış yanlış bilgiyle ilgili tartışmak yerine. Dolayısıyla bu, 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 hem hekimlere önerdiğimiz yöntem hem de kişisel ilişkilerimiz içerisinde kullanabileceğimiz şeyler. Çünkü aşı tereddütünü ortadan kaldıracak en önemli şeyin aslında sağlık çalışanlarının birebir önerisi olduğunu biliyoruz bu arada. Bu bilinen bir şey. Daha önceki aşı tereddütleriyle de ilişkili aynı şey geçerli olduğunu biliyoruz covid konusunda da aynı şey. O yüzden hekimlere ve sağlık çalışanlarına çok önemli bir görev düşüyor. Yani birebir karşılaştıkları başka nedenlerle karşılaştıkları hastalara ve hasta yakınlarına her fırsatta aşıyı hatırlatmak, bu konuda tereddütü olanlarla mümkün olduğunca konuşmak, kaygılarını anlamaya çalışmak, doğru bilgilendirmek ve bazen bazen hastalıklar nedeniyle ruhsal bozuklukların bazısında olur. Ee, kişinin kendisi harekete geçmesi, yani isteği varsa bile harekete geçmesi ve bunu davranışa dönüştürmesiyle ilgili güçlükler olabilir. Bu konuda e, sağlık çalışanlarının yardımcı olması gerekiyor. Yani yaygın aşılamaya herkesin erişemiyor olmasının sebeplerinden biri de aşı uygulama politikalarının eee özellikle erişmekte güçlük çekecekleri yönelik yapılmamış olması. Yani randevu almanız gerekebiliyordu bir dönem. Sonra randevusuz da yapılabilir oldu. Ama bazı kolaylıkların sağlanması gerekiyor özellikle dezavantajlı gruplarla ilgili. Belki ruhsal bozukluğu olanlarda bu gruplardan kabul edilebilir diye söyleyebilirim.